Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Üçüncü sorumuz. Bir insanda Kur'an-ı Kerim vesilesi ile meydana gelebilecek güzel ahlak yapılanmasına değinebilir misiniz? İnsan Kur'an ile ne iken ne olabilir? Allah razı olsun. Şimdi bunu sadece kısa şöyle desem bile yeterlidir size. Yani Kur'an geldi. Sahabe-i kiram neredeydi? Onları nereye taşıdı? Eksi iki yüzlerdeydi. Zirve neresiyse oraya taşıdılar. Zirve binse sahabe-i kiram eksi bindeydi. Artı bine çıktılar. Yani Kur'an'ın üzerinde inkılap yaptığı insanlar bunlar. Süheyl bin Amr, Hudeybiye Antlaşması'nda Peygamber aleyhissalatü vesselam'la o müşrikler tarafından yollanmış bir elçiyken geliyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'la antlaşma metni imzalayacak. Ne buyuruyor? Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, yaz ki bu Allah'ın Resulü Muhammed ile Amr'ın oğlu Süheyl arasındadır. Ne diyor Süheyl bin Amr? Diyor ki yok. Biz senin Allah Allah'ın Resulü olduğunu düşünsek seninle savaşmayız zaten. O yüzden oraya ne yazacaksın? Abdullah'ın oğlu Muhammed yazacaksın oraya. Yazdırmam onu. Sonra tamam diyor Ali radıyallahu anh, öyle yaz. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim diye başla. Ne diyor Süheyl bin Amr? Yok, biz Rahman nedir bilmeyiz. Onu da yazamazsın oraya. Sadece Allah'ın adıyla yaz diyor. Şimdi kardeşlerim, Muhammedur Resulullah'a razı olmayan, yazılmasına razı olmayan bu adam, Bismillahirrahmanirrahim'in yazılmasına razı olmayan bu adam, Hudeybiye'den seneler sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'nin fethinde tıraş oluyor. Yani ihramını giymiş Mekke'nin fethinden sonra veda haccında ihramını giyiyor, saçlarını kesiyor, dağıtıyor bunları. Veriyor sahabe, diyor ki bunları al dağıt. O Süheyl bin Amr ellerine Peygamber aleyhissalatü vesselamın saçını alıyor, öpüyor, gözüne sürüyor, öpüyor, gözüne sürüyor. Kur'an insanda böyle bir inkılap yapar. Sen adının bile yazılmasına razı olmadığın Muhammed Aleyhisselam'ın saçlarını öpersin, gözüne sürersin, alırsın, bir ömür onlarla yaşarsın. Kur'an böyle bir inkılap yapar. Kur'an, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Uhud'da öldürmek için tepenin arkasından dolaşan Halid bin Velid'in ağzına Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın saçını koyarak mezara konulmasını istetir. Kur'an ruhlarda böyle bir inkılap yapar. İnsanı en alttan alır, en üste kadar çıkarır. Kur'an böyle bir kitaptır.